Merhaba arkadaşlar. Bugünkü Ankara'daki gezeceğimiz yer Keçiören'de bulunan Keçiören Şelalesi. Yapay bir şelale olan Keçiören Şelalesi, Keçiören Belediye Başkanlığı'nın hemen yanındaki eski kayalık bir arazinin üzerine yapılmış. Burası eskiden gecekondularla doluyken binaların yapılmasıyla beraber bu kayalık alan çok çirkin bir görüntü oluşturuyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılında burada bir düzenleme yapılarak su kaynağı da bağlandı ve burası yapay bir şelale haline geldi. Hemen yanında yolun üst kısmında da şu anda gördüğünüz Estergon Kalesi adı verilen bir kültür merkezi. Onun yanında da Cumhuriyet Kulesi adı verilen ve inşaatı bir türlü bitirilemeyen bir kule var. Bu kule yıkılacağı kararı verildi. Yıkım kararı kaldırıldı. Tekrar yapılacağı söylendi. Ancak on yıldan fazla zamandır bu şekilde duruyor. Çevresinde Keçiören'in genel yapısını görüyorsunuz. Şelale olduğu bölgeye uyum sağlamış. Hemen üzerinde bazı tesisler, düğün salonları var. Önünden Keçiören'in ana yollarından birisi geçiyor. E, genelde bu şelalenin önüne evli çiftler gelerek burada fotoğraf çektiriyorlar. Trafiği durdurma ba-, e, e, zorunda kalsalar bile. E, burası özellikle gece yarı ışıklandırmayla beraber güzel bir görüntü oluşturuyor. Keçiören çok fazla e, yapılaşmış, e, yeşil alanları ve boş alanları az olan bir ilçe. Çok yoğun. Ankara'nın en yüksek nüfuslu ilçelerinden birisi. bir milyona dayanmış durumda nüfus. E, bu alanın içinde en merkezi noktasında böyle suyun olduğu bir alanın olması hoş olmuş. Ama tabii keşke çevresinde biraz yeşillik, boşluk olsaydı. Binalar bu kadar tepesinde, yanında e, bulunmasaydı. Yine son zamanlarda burada bazı değişiklikler yapıldı ve hemen aşağıda bulunan Atatürk Parkı ile Estergon Kalesi arasında bir teleferik hattı oluşturuldu. Teleferik hattı binanın üzerinden ve şelalenin de üzerinden geçerek Estergon Kalesi olarak adlandırılan kültür merkezinin yanına gidiyor. Bununla gezdiğiniz zaman tüm e, Keçiören'i rahatlıkla görebiliyorsunuz buranın içinden. Kısa bir e, teleferik ancak yine de Ankara için güzel bir yer. Çevrede çok fazla tesis var. Resmi kurumlar var. Yemek yenebilecek yerler var. E, şelalenin çevresinde özel bir park yeri yok. Ancak hemen karşısında bulunan A V M'nin üst katından net olarak izlenebiliyor. E, kış günleri daha da güzel bir görüntü sağlıyor. Akşamları ışıklandırmayla beraber daha güzel oluyor. Keçiören'e gelirseniz buraya da uğramanızı size tavsiye ederiz.